Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Car Parking Multiplayer videosuyla karşınızdayım. Bugün BMW İ8 ile bol bol yarış yapacağız arkadaşlar. Niye bol bol yarış yapacağız? Gearbox ayarı yaptım BMW i8'e. Geçen çektiğimiz videoda zaten söylemiştim buna mutlaka bir gearbox ayarı yapıp yarışlarda performansını test edeceğim diye. Ayarları şu an görüyorsunuz. Bu şekilde bir ayar yaptım. Denedim tabii ki. Denemeden olmaz. Bayağı bir yaptım böyle, baktım hangisi daha iyi. Bu ayarlar gayet güzel oldu arkadaşlar. Güzel bir performans alacağımızı düşünüyorum ben yarışlarda. Şimdi online oyuna girelim. Şöyle geri start online. Nereye girelim? Şehre girelim mi? Ya kimseyi bulamazsak en azından bir iki tur şöyle kendimiz bakarız. 400 metrede kaç kilometre hıza ulaşıyor diye. Daha sonrasında da şu bura niye Çin'de? Şunu düzeltelim. Şunu düzeltelim. Neredeydi? İn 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 in. Heh, tamam. Orayı düzelttik. Şimdi şehre bir girelim bakalım. Şehre geldik. Bayağı kalabalık görünüyor burası. Umarım bol bol yarışabilecek oyuncu bulabiliriz. Ama öncesinde arkadaşlar şöyle biliyorsunuz daha öncesinde de bir 400 metrede deneme yapmıştık. 250'ye falan filan anca geliyordu. Şimdi yeni gearbox ayarından sonra şöyle bir 400 metreye bir kere boş bir yarışmadan sürelim. Bir göstereyim. Nasıl gittiğini bir göstereyim. Şu anda çok daha iyi oldu. Bakın tam çizgide 260'ı geçiyor. Tam çizgiye geldiğimizde zannedersem böyle bir 260, 61, 62 gibi bir hıza ulaşmış oluyor. Gayet iyi. Gayet iyi. Öncesinde 250 gibi bir şeydi. Yine aşağı yukarı bir 10 kilometre gibi bir hız farkı yakalamış olduk. Yani bir 10 kilometre fazlamız var bu gearbox ayarından sonra. Bakalım yarışlarda bize nasıl yansıyacak. Hemen şöyle sıradan herkese bir davet göndermeye çalışacağım. Bakalım. Şöyle bir arkadaşa gönderdim. Bakalım gelecek mi? Geldi 400 metre. Haydi bakalım. 400 metrede ilk yarışını yapıyor BMW İ8. Ya bu arada arkadaşın arabası çok da iyi değilmiş. <laughs> Ama olsun, maksat yarışmak zaten, beni biliyorsunuz. Daha sağlam arabalara da gönderdiğim oluyor. 260'ı geçtik diye gördüm ben. Tam 260 kilometre olmuş arkadaşlar. 260 kilometre 400 metrede. Onun öncesinde muhtemel 250'de falan kalacaktık. Ama bu gearbox ayarından sonra gayet güzel oldu. Bu ne oldu? Kilitlendik kaldık biz burada. Bu davetler geldi diye mi? Bir dakika, ben şunlara bir ayar çekeceğim.
Tamamdır. <laughs> Arabayı kurtardım. Bir an kilitlenmiş kalmıştı orada. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Vallahi bayağı güzel olmuş ya İ8. Yani Gearbox ayarından sonra 260 kilometre 400 metre için gayet güzel. Ayardan önce muhtemel 250'de falan filan kalacaktık. Şu an mis gibi oldu, mis gibi. Birine daha gönderdim. Oyuncu meşgul diyor arkadaşlar. Ama problem değil, burada bayağı bir oyuncu var. Hepsine göndereceğiz, hepsine göndereceğiz. Sıkıntı yok. Kim var başka burada? Göndermediğimiz. Ha, aynı kişiye gönderdik. Yine meşgul dedi. Lada mı? Lada'ya da gönderdim hadi. Hadi Lada'ya da gönderdim. Bakalım gelecek mi? Arabası hileliyse gelir. <laughs> Hileyle güçlendiriyorlar ya arabaları. Onlar gelir, onlar affetmez. Henüz bir cevap gelmedi. Burada yarışanlar var. Tüh be, cevap vermiyor. Cevap verseydi en azından başkasına gönderebilirdik. Şu an kaldık böyle. Hala şu an yeni davet gönderemiyorum. Görüyorsunuz. Heh, tamamdır. Sen gel bakalım. Bakalım kabul edecek mi? Kabul et. Kabul et, yarışalım. Kabul et. Cevap yok. Heh, tamamdır. Kabul etti. Haydi bakalım. Haydi bakalım. İ8 ikinci yarışında yalnız bu araba bayağı kuvvetli. 1695 beygirlik bir araç var zannedersem şu an rakibim olarak. Ama önde götürüyoruz. Nasıl oldu bilmiyorum. Önde götürüyoruz şu anda. Aynen 1695 beygirdi o araç. Yanlış görmedim ben. Kaç kilometreye ulaşmışız? Bu sefer 261 kilometre hıza ulaşmışız. Rakibimiz, arkadaşımız o 260 kilometre hıza ulaşmış arkadaşlar. Bayağı iyi olmuş. <laughs> Bayağı iyi olmuş. BMW İ8 şu anda bayıldım. Çok iyi bir performans sergiliyor. Şu yarıştığımız arabanın yanına bir çekeyim mi ben? Bir bakayım yanlış mı gördüm? Bununla yarışmadık değil mi? Ha, şu gidenle yarıştık ya. Vallahi karıştırdım kimle yarıştırdığımı da. Zannedersem 1695 yazıyordu. Ben öyle gördüm. Bakayım. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir yanlışlık yok. Şimdi burada ne var? Bir tane Bugatti Veyron var. Veyron gel bakalım. Nasılmış arabası? 1165 beygir diyor. Vallahi arabayla bayağı bir oynanmış. Kabul ederse <laughs> bunu yenebilir miyiz bilmiyorum. Az önce bayağı kuvvetli bir arabayı yendik ama bundan da cevap gelmedi. i8'i nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Gearbox ayarından sonra beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Vallahi ben bayağı bir beğendim. Bu Gearbox ayarı cuk oturmuş yani arabaya. Yarışları kaybetmiyoruz. İki yarış yaptık. İkisini de kazanmayı bildik. Gayet güzel gidiyor. 400 metrede 260-261 kilometre hıza ulaşıyor.
Bence güzel. <laughs> Öncesinde bu hıza ulaşmak mümkün değildi tabii. Bu arkadaşımız gelmiyor. Şimdi şurada biri daha var. Ona da göndereceğim. Bakalım. Davetimizi kabul etti. Yine bir 400 metre 928 beygir. Bu arkadaşımızın aracının beygiri. Hadi bakalım. Kalkışta gayet güzel bir şekilde tokatladık. Hadi bakalım. 400 metreye doğru çok bir şey kalmadı. Önde götürüyoruz. Ve birinci olarak bitirdik arkadaşlar. Gayet güzel. Üçüncü yarışımızdan da galip ayrıldık. İ8 namağlup ilerliyor. Namağlup ilerliyor. Umarım namağlup bitiririz bugün videoyu. Hiç yenilmeden bitiririz. Hadi bakalım. Şöyle kamerayı biraz daha uzaklaştırdım. Böyle daha iyi görünüyor. Başka arabalar varsa onlara da hemen buradan yarış davetlerini yollayacağım. Bugatti gelmiş bu arada. Bu az önce AFK'ydı zannedersem. Şimdi tekrardan gönderdim. Şu an hareket ediyor. Şu an görmüş olması lazım. Cevap yok. Ha, ne oldu? Oyundan düştü zannedersem o. Aynen. O bir anda oyundan düştü arkadaşlar. Ne yazık ki Veyron'la kapıştıramadık. Keşke Veyron'la da bir kapışma yapabilseydik. Güzel olurdu. Şurada başka bir arkadaşımız var. Ona da gönderelim. Sıradan ne var ne yok. Herkese göndereceğim ya. Bakalım kabul edecekler mi? Yine buralar bayağı bir Tofaş kaynıyor. Tofaş'ı seviyoruz ya. Millet olarak Tofaş'ı <laughs> seviyoruz. Oyunlarda da bolca Tofaş görüyoruz. Şu dükkandan paramı da alayım ben ya. Ne kadar birikmiş? Oo, iyi iyi. 22 binde para birikmiş. Benzin parası. Vallahi benzin parası. Bunu da alalım. Bazen yolun ortasında bitiyor. 10.000 veriyoruz benzine. 150 <laughs> vermek yerine. O yüzden bu para önemli. O bir Bugatti daha gördüm sanki. Yanımdan geçti. Nerede bu? Geçti gitti. Onu bulabilecek miyim ya? Nereye gitti bu? Buraya doğru yardırdı herhalde. <laughs> Bir peşine gideceğim o Bugatti'nin. Yok. Adam yardırmış gitmiş ya. Başkaydı bu. Diğer o mavi Bugatti'den değil de farklı bir kişiydi. O Bugatti ile bir yarıştıramadık ya. En azından Bugatti vs i8 derdik. Olmadı. Başka yeni gelen arabalar falan var mı burada? Şurada. Ha, buradaymış Bugatti. Burada burada. Heh, gönderdim. Ha, oyuncu meşgul diyor ya. Tüh. Tüh, gelmiyor. Oyuncu meşgul diyor. Ona tekrar deneyeceğim ben bu arada. Bir daha görürsem deneyeceğim. Heh, burada burada burada. Gel bakalım. Shadow. Shadow meşgul. Gelmiyor arkadaşlar.
Meşgul diyor. Maalesef Bugatti ile yarışamayacağız. Başka yeni gelen oyuncular lazım. Meşgul diyor ama dibimden de ayrılmıyor. Bak görüyor musunuz? <laughs> Dibimden de ayrılmıyor. Gel gel yarışalım gel. Gel. Aman buraya sıkışıp kalmasın da şimdi. Ha, şuradan şöyle çıkarayım arabayı. Nerede? Shadow nerede? Bugatti nerede? Gitti mi? Gitmiş. Gitmiş. Şu Tofaşlardan birine mi göndersek? Vallahi göndereceğim ya. Şuna göndereceğim. Buna da oyuncu meşgul diyor. Şuna göndereceğim. Ona da oyuncu meşgul diyor. Herkes meşgul. Herkes meşgul. Tamam. Biri kabul etti. Hadi bakalım. Tofaş'la kapışma zamanı. Tofaş'ta arkayı bayağı bir kaldırmış böyle. <laughs> Ya yeneceğiz tabii Tofaş. Amaç eğlenmek. O yüzden gönderiyorum. Bol bol yarış olsun diye. Ve büyük bir rekabet içerisinde değiliz tabii ki. Amacımız eğlenmek. Bu yarışı da kazanmış olduk. Yine 261 kilometre hıza ulaşmışız. Bizim yarış oranımız ne alemde? Win diyor %71. O bayağı iyiymiş. %71 oranda kazanıyormuşuz yarışları. Gayet güzel. Şeyin oranı şu anda %100 zaten. i8'in oranı şu anda %100. <laughs> Hiç kaybetmedi. Bütün yarışları kazanmasını bildi. O yakıt bitiyor. Vallahi 10.000 vermek istemiyorum ya. 10.000 vermeyelim. En iyisi şu yukarıda benzinlik var. Hemen benzinliğe çıkalım arkadaşlar. Benzinimizi dolduralım. 10.000 vermeye gerek yok. Çünkü burada 150 liraya dolacak. Parayı da çöpte bulmuyoruz yani. <laughs> O kadar kazanmak için uğraşıyoruz. Taksicilik yaptık yani bir önceki videoda sırf para kazanmak için taksicilik yaptık. Taksicilikte kazandığımız parayı da komple benzine vermeyelim. Bayağı dibe inmiş. Biraz dolacak. Hamur mu o? Hamur. Hamurun sesi geliyor. Yanında bir hamur var. Şu benzini dolduralım. Birkaç farklı arabayla daha yarış yapabilirsek güzel olur. Vallahi yarışlara doyamadım ya i8'de. i8'e bayıldım. 140 lira paramız gitti ama benzinimiz fullendi. Hadi bakalım. Tekrardan aşağı iniyoruz ve yarışlara devam ediyoruz. Yeni oyuncular var mı? Önemli olan o. Aynı kişilerle yarışmanın bir mantığı yok. O bir tane G65 mi var burada? Merso var. Gel bakalım. Kardeşim üstümüze çıkmasaydın keşke. Arabamızı ezmeseydin. Gel bakalım. 1695 beygir diyor. Oynanmış bir araç. Bayağı bir <laughs> oynanmış bu araçla 1695. Ama kabul etmedi. Şurada bir araç daha var. Biz bununla yarışmış mıydık?
Zannedersem yarışmıştık. İlk yarışımızı bu arkadaşla yapmıştık diye hatırlıyorum. Gel bakalım. Artist artist böyle kaydıra kaydıra geldin. Gel bir yarışalım seninle. Kabul ediyor mu? Kabul etti. Hadi gel bakalım. Niye? Vazgeçtim. Gel bir daha gönderdim. 400 metre tamamdır. Çok güzel. Bir yarış daha. Bir yarış daha. Vallahi doyamadık bugün yarışlara. 400 metre yarışları çok güzel ya. i8'de daha bir güzel. Oo, kafa kafaya kalktık ama şu an önde götürüyorum. Kafa kafaya kalktık ama sonradan tokatladık ya. Problem yok. Bu yarışı da birinci olarak bitirmeyi başardık. Kaç kilometre? 260. Ya 260 oluyor ya 261 oluyor zaten. Ne aşağısına iniyor ne de daha yukarısına çıkıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Of of of. Burada biri takla attı. Mercedes takla attı vallahi burada. Mercedes sen de gelseydin iyiydi ya. Bir yarışta seninle yapardık. İyi olurdu. Ama gelmedi. Şimdi içeriye birkaç araba girmiş. Ne var burada? Gel bakalım. Bir de seninle yarışalım. Burada lastik yakmayla olmaz böyle. Bir turda yarışalım gel. Kabul etti. 400 metre. Gel bakalım hadi bas 400 metreye. Evet, i8'de bir yarış daha. Çok keyifli yarışlar atıyoruz yani bugün. Hiç de yenilmedik. Şu an oranımız %100. Hala %100 kazanma oranını koruyoruz şu anda i8'de. Bu yarışı da birinci olarak bitirdik arkadaşlar. Gayet güzel. Bugün keyifli yarışlar yaptık ya. Güzel oldu. Gearbox ayarımız da gayet güzel olmuş. Onu da hep birlikte görmüş olduk. Bu arada zaten girişte ayarları vermiştim, göstermiştim. Bilmeyen, kullanmak isteyen arkadaşlar oradan aynı ayarları kullanabilirler. Aracın performansı işte gördüğünüz gibi gayet iyi. Başka kimse var mı? Başka kimse de kalmadı zannedersem. Şöyle aracımızın içine geçelim. Bu şekilde. Şöyle birkaç tur atalım kokpitten. Böyle aracı kokpitten içeriden kullanmamı isteyen izleyicilerim, takipçilerim de var. Onların da kalbini kırmamış olayım. Onların da isteğini yerine getirmiş olayım. Bu şekilde biraz şöyle turlayalım arkadaşlar. Yapacağımız kadar yarış yaptık zaten. Biraz şu an arabayı ezmiş olabilirim ama <laughs> neyse sıkıntı değil. Yarışlarımızı yaptık. Biraz da şöyle şehirde turlayalım. Sonrasında videomuzu bitirelim artık. Polis aracının yanından geçelim. İçeriden de gayet güzel oluyor böyle aksiyon kamerası gibi. Of. Ama kontrol etmesi biraz zor. Kontrol etmesi biraz zor oluyor. Zaten aşırı derecede hızlanıyor şu an araç. Aman aman aman. Dönebilecek mi buradan?
İyi, iyi dönebildik. Dönebildik. Gayet iyi. Şöyle içeriye oyuncuların olduğu yere doğru ilerleyelim. Dükkanımızın önüne park edelim. Burası bizim biliyorsunuz. Aman ya. Aman. Kontrol etmesi biraz zor oluyor arkadaşlar bu şekilde. Gerçekten zor oluyor. Araç çünkü bir anda çabuk hızlanıyor. Bir de gearbox ayarı falan filan yaptık ya. Bayağı hızlanıyor. Burada yine bir 3000 paramız birikmiş. Onu da aldık. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.